Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Tekrardan Smurf hesabımızı kasmaya ufaktan ufaktan devam ediyoruz. Ama çok fazla oyun atamadığımın farkındayım. Wild Rift sunumları var çünkü. Instagram'da da söylediğim gibi saat 12 civarı başlıyor. Böyle akşam 7'ye 8'e kadar Wild Rift sunumları devam ediyor. Yayınlar da biraz aksadı ama dediğim gibi kısa zamanda geri döneceğim. Özellikle bayramdan sonra tam anlamıyla dönmüş olacağız, bayram tatilinden sonra. Yanımda da yine 711'imiz var burada. 711'cim Lee Sin ziggs yapıyoruz.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
<chuckles>
O ne oğlum? Merhabalar arkadaşlar. Hiç mi video izlemiyorsun oğlum? Bu arada benim ziggs önceden gerçekten böyle nasıl diyeyim size, 2013 DP'sine ziggs banlandıran ziggs benimki. Banlattıran ziggs. Bildin mi sen o 2013 DP'sini?
Evet. Tabii abi. O zaman ben çok bayağı
Naru tir tir titrerdi o zamanlar. Biraz abartı olmuş olabilir ama olsun.
ufaktan hatırlıyorum. Ben jungle'da öldüm. Güzel.
Kostümsüz ziggs oynamak da yani gerçekten bayağı kötü. Rakip ormancı Mordekaiser. O yüzden ben büyük bir avantajım var. İkinci W açıyorum. Ne olur ne olmaz. Rakip üstüme atlar. İşte Mordekaiser yanından hayaletle gelir falan filan gibisinden. Bunları yapıyoruz. Şuraya gidip bir tane totem atacağım. Tam şuraya. Yeterli bir totem. Zaten Mordekaiser'ın böyle duvardan atlama falan yetenekleri olmadığı için bizim için basit. Aa, bak bağlantı koptu mu?
Tam bota gank atıyordum. Aha.
Yani gayet güzel hasar vurduk bence.
Öldük botta. Bizimkiler.
Morde nerede?
Hiç bilmiyorum nereden başladı.
Morde'nin yeri bilinmiyor.
Evet. Geldim.
Güzel, buna da. Varsa W'nu at bana. Güzel.
Dodge'layamadım adamı ya. Ah çıkmadı Q.
O adamı öldüremem. İşte Ziggs'in de arkadaşlar kötü yanı bu.
W'ma dodge'lamak
Aynen Q'sunu dodge'lasam bir şeyler yapardım sanki.
Aha, aynen. Neyse anti.
Ziggs'in de kötü yanlarından bir tanesi bu. Hani bu tarz böyle 2-2'lerde falan çok güçlü olmuyorsunuz. Ama tabii şöyle, hani oyunda ben farmımı belli seviyede tutarsam gerçekten çok güçlü bir şampiyona dönüşüyorum. Yani bu karakterin asıl olayı farm. Skor almanız çok da kolay bir şey değil bu oyunda Ziggs'e.
Ben bir üsse döneyim. Bir devamlı ışınlarımızı kullanalım biz buraya. Bizim alt koridor öldü. O Kalista Smurfing büyük ihtimal, haberin olsun. Ama Zilean'da yani görmeden falan Zilean almak. Bunlar mesela ben lig kasmak istemiyorum tercihleri arkadaşlar. Hani karşıyı görmeden Zilean almak. Hani Lulu böyle çok büyük kontrası mı? Hayır ama Kalista yanında olunca hani rakibin üstüne dümdüz koşup öldürebiliyorlar. Zilean'ın yapabileceği herhangi bir şey olmuyor. Ama geç oyunda Zilean yine Kalista'ya karşı güçlü çünkü yavaşlatması bayağı iyi. Fizz koridora gitmiş. Biz hemen burayı ittirelim.
Bir de takviye alsa daha iyiydi sanki üründen Zilean. Tarih oynuyor adam.
Bak bak şunu geçirmeyelim, şunu geçirmeyelim.
Geliyorum. Buradan yürüyor. Geliyorum sana. Ben öldüm.
Totemleri falan var büyük ihtimal ya.
Bakalım kaçtık mı?
Ölmedin ya.
Tam kaçtım.
Büyük ihtimal totemleri olabilir ya. Morde ne yaptı öyle? Adam direkt benim olduğum yere geldi. Ghost mu? Video çekiyoruz ama Ghost.
<laughs>
Bu adam 6 level olunca biz sıkıntıya gireceğiz ya. Şu uzaktan minyon kesim olayı benim Ziggs'im, bayılıyorum şu olaya. Ultim var yukarıya bu arada. Oh.
Öldüm ben de.
O Morde onu da keser, ben ölebilirim burada. Bu adam ultiyle falan bana girerse ben sıkıntıya gireceğim. Aynen öldüm ben. Hayır ya, nasıl öldüremem onu? O kadar kötü oynadım ki. Oy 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 oy. İyi ölmedi var, güzel bitkinlik geldi. Orayı da, orada leş attık direkt. Ya bu Morde nasıl böyle oynuyor ben anlamıyorum ya. Hadi oğlum Aatrox. Yap makaranı.
Polisi var bir şey.
Öldünüz mü? İyi var.
Öldüm. Aa, adam orada nasıl ne kadar hızlı dolaşmış buraya.
Bu oyun büyük sıkıntı. Bot lane'den open olduk.
O bir senedir ilk defa ADC oynuyormuş.
Bir senedir.
<chuckles>
Aynen o kol geldi. Bana bir blue aldım mı ben? Hallederiz ya bu oyunu. Ben bu oyunu kolay kolay bitirtmem de oyun geç oyuna gittiği zaman kazanacağız mı? Orası biraz kafamda soru işareti açıkçası. Şu an mavi alacağım için bir dakika sonra direkt tüm yeteneklerimi falan atıyorum. Hiç affım yok. Zilean da geliyor buraya.
Hmm. W'm geliyor. Şunu şöyle atayım belki olur.
Ya hayır ya.
Tam kuleye öldüm adam öldü.
Hayır ya. Morde beni aldı.
Aa,
Ah. Nefret ediyorum şu çardan ya. Bence bu maçı kazanırız. Ciddi söylüyorum.
bence de.
Ya da 711 hızlıca bir FF atıp next. O da güzel. O da fena değil.
Adam Blue'nu alıyor.
Fark ettim. Geliyorum, ultisi yok ya.
Aa yanlış şeye smite attım.
Kai'Sa'ya gitmemesi lazımdı ya.
Evet.
Ya bu Fizz beni sıkıştıracak şimdi. Bu arada Ziggs'le de Fizz'e karşı oynamak yani gerçekten iğrenç. İşte kör Ziggs almayacaksın abi. Göndereceksin bota, olacak bitecek.
Da bot çok yarılıyor.
Ya bot lane'e yapacak bir şey yok şu an ya. Hani gidersek beraber gideriz. Onun dışında yapabileceğimiz bir şey yok. Abi bakar mısın ne kadar uyuz bir şampiyon Fizz ya. Bunu ulti atsam vermeyecek oğlum. 10 dakika 12'de tier 2 vermek ne ya?
Ultisi yok Zilean'ın. Güzel.
<laughs> Bu ne? Daha flash'ı mı duruyor bu adamın? Anladım abi.
Durur abi ya durur.
İyi, bana oto atak atamadı bu arada. Ölmüştüm normalde.
Ya alma kili alma ya.
Kai'Sa skorları alıyor. Çok kötü oluyor bu arada bizim için. Ama problem yok. Oyunu tutacağız her türlü. Ben TP attım bir de. Bak şu mid kulesini vermeyelim. Ultisi yok Fizz'in.
Bir plate'de topu açtı Herald'a.
Güzel. Geliyorum. Güzel. Fizz beni sıkıştıracak. Mid'e gelsene.
Geliyorum.
Ultisi yok zaten. Bu arada arkadaşlar bu tarz durumlarda orta koridora giderken ormancınızı kesin çağırın. Çünkü birebir de bu Fizz beni yenebileceği için adam geçirmezse orta koridora geçemem. 11 oldum. Flash'ı yok ya şunun, oynasanıza şunlara.
Tıkladım bota ben. Ultim yok, flash'ım var ama.
Tamam adam bayağı trollüyor ya.
Güzel güzel güzel. Çok güzel. Geliyorum. Ulan bende skor falan kalsa şu an var ya. Uf. O kadar güzel olurdu ki.
Biz buradan. Smite'ım yok. Ama kicklerim şey.
Tamam gelemez o ya.
Şey yok zaten. Flash yok. Blue vereyim.
Ben mid'e dönüyorum. Abi kuleye vurdurmamamız lazım.
Tamam sen al ben bekletiyorum Blue'yu.
Ben öldüm.
Geliyorum.
Lan şurada açık yokmuş. Flash'a bak. Blue'nun orasında ufacık açıklık var sandım. Öldürebileceğiniz mi onu?
Bakalım.
Abi W'm da vardı. %100 kaçmıştım o adamdan ya. Neyse. NT diyelim.
Şu camplerine bakalım.
Tamam aldık bunu. Tapa gidelim ya.
Base atıyor. Ha?
Ben öldüm.
Yok ölmedim.
Orada morde falan olabilir mi?
Ward'um yok.
Yok.
Evet topta. O dojlamıyor adam.
Harika.
Çok kötü gidiyor.
Bırak bırak bırak. Adamlar taptan gelecek şimdi. Morde öldü. Ben midi bir wave daha ittireceğim.
Güzel.
Aa sana geliyorlar.
Biliyorlar mı beni? Burada olduğumu biliyorlar. Ben kaçacağım böyle bu tarafa oyalayacağım bayağı.
Tamam sen oyala. Ben ulti attım, mid'e base atıyorum.
Çok da oyalayamadım sanki ama.
Yani şu an mid kuleyi vermediğimiz sürece oyunu her türlü tutacağız ki ben mid kuleyi bayağı zor veririm. Oyunu her türlü duracak. Adamlar aslında mid'e gelmemesi bayağı iyi de. Bu ne oğlum? Ne yapıyor bu adam ya?
Bayağı koşuyor adam üzerine. Aldı şeyi.
Ben mid'e TP attım. Oğlum wave yokmuş ki. Ben geri zekalıyım. Vallahi panik TP'si attık.
Neşe başlamışlar.
Alıyorlar mı?
Alıyorlar abi. 5.5K. 5K.
Geliyorum.
Canı bayağı az. Adamı
Devam devam, ultim var. Lan.
Abi ya.
İşimiz ölme.
Güzel, onu kesti. Onu da keser mi?
Onu sanki kesemez ya.
Keser keser ya. Keser keser.
Hadi oğlum. Çok iyi be.
Her türlü keser. Yani kötü değil bence. Biz ne alacağız?
Şey, Drake'i de aldık. Kai'Sa Drake kaldı. Güzel.
Yani ben şu an iyi durumdayım aslında da. CC lazım bana ya. Mesela sen ulti falan atacağım, ben ulti atacağım.
Evet.
Öyle bir şey lazım. İyi bari Kai'Sa laf dinliyor.
Sen bir de al, ben bunu hazırlıyorum. Geliyorlar ama.
Tam gerekirse ver ya, yapacak bir şey yok. Oradan bir şey yapamazlar ya. Bu kule var ya bak, hayatımız bu kule. Gidelim midden.
Adamların top side'a girebiliriz. Ne oluyor? Geliyorum. Kai'Sa insek bakıyorum. Baktım.
Fizz arkadan geldi. Güzel. Mid'e gidiyorum ben.
Ben onu kovalamaya gerek yok. Devam. Aynen.
Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi.
Ölmüş. Adamın blue'suyla olur. Ben top side'a bakacağım.
Ben bunu alırım zaten.
Evet.
Ziggs'in marifetlerini daha kullanamadık bile yani.
Blue'su yok.
Evet. Bu itemi de bittim mi ben? Bayağı iyi olacak. Ama Zilean. Ultisi var Zilean'ın, ölmez. Güzel. Gayet güzel. Bak var ya, ciddi söylüyorum, şu kuleyi vermiş olsak oyunu kaybederdik.
Evet. Adamlar jungle'da çok rahat dolaşabiliyordu. Öyle olursa.
Bak bak nasıl koşuyor. Yok abi kule mule size. Bu arada Ziggs Orianna falan oynarken arkadaşlar bu kule baya baya önemli. Şu an sağda solda bizi bekliyor olma ihtimalleri var. Baksana nasıl kanser çar ya.
Bana bir base lazım. Drake çıkıyor.
Ben geçirmiyorum arkayı.
Evet, çok vurdum.
Fiora tek, Fiora tek, Fiora tek.
Biliyorum. Beni aldı. Ölmem ben buna. Tamam. Bunu öldüm. Orada adam varmış.
Tamam tamam, okey ya. Ben mid kule için ulti atacağım.
Evet kazan. Adam daha ultim var, çok iyi.
Ha!
<chuckles> Adam çok tilt oldu bu arada.
Yok oğlum sana kule.
<laughs> Bizimki öldü sanırım.
Oğlum kule gitmiyor değil mi midde?
Gitti sanırım. Bir wave geliyor.
TP atacağım, TP atacağım.
Evet, TP at buraya.
Adama kick mik bir şey at, vuramazsın kuleye.
Attım abi. <chuckles>
<laughs> Tower defense. Bak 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 bak. Alamadılar. Senin Q'yu yedi bu sefer.
Öldü bu. <chuckles> Hâlâ alamadılar. Güzel, çok iyi. <laughs>
Lulu Lulu bir can, Lulu bir can, Lulu bir can.
Evet, Lulu'ya bakıyorum ben. Ultiyi aldı beni.
Tamam, Kalista'yı geçirmeyeceğim. Morde tek kalacak. Kalista'yı geçirmeyeceğim.
Tamam, bir şey yapamadı, bir şey yapamadı bana. Geride ama bayağı geride. Ben kule altındayım. Kaçtı benden. Güzel. Aha.
Aatrox bir şeyler deniyor.
Niye deniyor ki? Ölme. Çok iyi.
Ben orada fight'a gelemiyorum.
Ultim geliyor. Ultim geliyor. Flash'ım var. Bana bak abi. Attım bunu. Çok iyi. Nash var. Biter mi?
Biter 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 biter.
Biter biter biter. Aynen.
Oy, bir şey diyeyim mi? Sıfır. Aa, Fiora TP attı lan.
Base atıyorum.
Sıfır yetenek.
Ben tutamam sanki ya. Tutar mıyım?
Oğlum zaten oyun bitti.
Minyonları tutarım sanki.
Sen hani şey yap yeter. Vallahi mid kule be. Güzel. 1000 vuruyorum kuleye. Easy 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 peasy.
<chuckles>
Evet, gördüğünüz gibi zurna dürümü de çıkartmışız buradan. Gayet iyi. İkinci maçımızı oynadık. Bu hesapta oynamaya devam edeceğiz kardeşlerim. Hiç merak etmeyin. Dediğim gibi Wild Rift sunumları böyle bitecek zaten bayramda. Ondan sonra tryhard devam.